ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Ben Hakan Hocanız. Bugün çok güzel bir ispatla karşınızdayız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bugün Pisagor teoremini ispatlayacağız. Çünkü matematiğe çok büyük bir katkısı olmuş. O yüzden arkadaşlar Pisagor nereden geliyor? Bakın üçgenlerden ve bir dörtgenden Pisagor'u ispatlayacağız. Arkadaşlar öncelikle Pisagor neydi? Hepimizin 8. sınıftan itibaren gördüğü arkadaşlar bakın dik kenarların, buraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya da C diyelim. Dik kenarların karelerinin toplamı, yani şunun karesiyle şunun karesinin toplamı her zaman hipotenüsün arkadaşlar romantik aşkı hipotenüsün karesine eşittir. Arkadaşlar Pisagor en uzun kenara eşinin adını vermiş. Hipotenüs. Arkadaşlar işte biz bunun ispatını yapacağız. Bakın nereden geliyor. Onun için bir dörtgen çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane dörtgen alalım sevgili gençlik. Bakın şurası A olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Burası da D olsun. Arkadaşlar ben bu dörtgen içerisinde bu bir kare olsun. Arkadaşlar bu karenin içerisinde mesela şurada bir D noktası alalım. Burası X uzunluk olsun. Şunu şurayla birleştirelim arkadaşlar. Şurası Y olsun. Burası K noktası olsun şu noktada. Burası da X olsun. Arkadaşlar mümkün olduğu kadar bunları yan yana getirmemeye çalışın. Burası X'e, şurası Y olsun. Burası S noktası Y. Şuradan burası X. Arkadaşlar buradan şöyle uzatalım. Burası Y. Burası F noktası olsun. Tabi burası Y, burası X. O zaman şurayı da birleştirirsek arkadaşlar burası da Y olur. Şimdi bakın 4 tane üçgenimiz var burada gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 tane üçgenimiz var. İçeride de bir dörtgen oluştu. Arkadaşlar içeride oluşan dörtgene dikkat edin. Bu eşkenar dörtgendir. Neden? Çünkü bakın Y, X var, Y, X var, Y, X var, Y, X var. Gördüğü kenarlar hepsi, bakın buradaki açıların gördüğü kenarların hepsi aynı uzunluklar arkadaşlar nedir? Arasında. O zaman demek ki bunların hepsi birbirine eşittir. Bir kere bunda hemfikiriz. Bakın bunlar arkadaşlar eş üçgenler. Bakın mesela burası alfa ise burası beta diyelim. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. Bakın burada alfanın gördüğü y. Arkadaşlar burada y'nin burası alfa olacak demek ki. Bakın burada alfanın gördüğü y ise burada da alfanın gördüğü y olacak. Burada beta'nın gördüğü x ise burada da arkadaşlar burası beta olacak. Bakın bu üçgende alfa ile beta'nın toplamı 90 derece ise burası alfa ise burası beta ise o zaman burası da 90'dır. Demek ki içeride de bir tane ne oluştu arkadaşlar? Karemiz oluştu sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu içerideki karenin arkadaşlar alanını bulabilirim. Nasıl bulabilirim arkadaşlar? Bakın büyük karenin alanından şu üçgenlerin arkadaşlar şu üçgenlerin alanını çıkarırsam şu içerideki karenin alanını bulmaz mıyım? A diyelim. Hadi onu bulalım. Önce büyük karenin alanını bulalım. Büyük kare. Karenin alanı.
Arkadaşlar büyük karenin alanı nasıl bulunur? Bakın dört kenarı eşit olduğu için bir kenarı x artı y olduğu için x artı y'nin karesi. Peki şu üçgenlerin bir tanesinin alanı, üçgenlerin bir tanesinin alanı bulalım. Üçgenlerin bir tanesinin alanı, bir tanesi ama. Bununla arkadaşlar dik kenarların çarpımı yarısı. X çarpı y bölü 2. Kaç tane var bundan arkadaşlar? 4 tane olduğu için 4 ile çarparsam arkadaşlar yani 2xy olur. Peki arkadaşlar ben şu arkadaşlar bakın şu x artı y'nin karesinden şunu çıkarırsam içerideki a'nın alanını bulmaz mıyım? A eşittir x artı y'nin karesi. Arkadaşlar bunu çıkarıyorum. Eksi 2xy. Değil mi? Bakın buradan ne gelir? X kare artı 2xy artı y kare eksi 2xy olur. Arkadaşlar buradan 2xy'lere artık elveda diyelim. Ne oldu? X kare artı y kare çıktı mı arkadaşlar? Çıktı. Peki bakın x kare artı y kare buraya da mesela z diyelim arkadaşlar. Z kareye eşit değil mi? Oraya da z diyelim. Bakın x kare artı y kare bu kenara da z dedik arkadaşlar. Bunun alanı da z'ydi ya. A dediğim şey de aslında z kareydi. Bakın şu içerideki dikdörtgenin karenin alanı da z kare olduğu için oraya da z kare yazdım. İşte arkadaşlar Pisagor babamız geldi buradan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.